Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı ve ben şimdi yılbaşı hediyelerimi açacağım. O zaman başlayalım. Ben şimdi önce bundan başlayacağım. Açtım. Bantlanmış. Tahmin et. İstediğim bebek çıktı. İstediğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bebek çıktı. Ve böyle bebekler çıkabiliyor. Acaba bana hangisi çıkacak arkadaşlar? Ben bunun özelliklerini çok istiyordum. Şöyle dönebiliyor falan diye. O yüzden bana bunu almışlar. Bu birinci hediyemiz oldu. Sırada bu küçük olanı açmak istiyorum. Şöyle. Bu da buradan açılıyor. Açtım. Üç boyutlu kalem. Bunu da çok istiyordum. Bu da iki oldu. Şimdi şu ağır olanı açmak istiyorum. Bu çok ağır. Allah'ım. Bu ne böyle? Anne şunu açar mısın? Allah'ım, içine gülle mi koydunuz bunu? Bantlanmış. Ne? Bir çanta çıkıyor bunun içinden. Çıkar. Bir çanta çıktı bunun içinde. Bu çantanın içinden ne çıkacak?
Anne! En istediğim kalem.
168 tane. Her renk var.
Ben rüya mı görüyorum?
Sen boya ve resim yapmayı çok seviyorsun ya. O yüzden bu şekilde 168'li bir kalem seti.
Bu kalemlerden bir tane kanal vardı. Ressamdı.
Hı hı.
Ben bu kalemlerden çok istiyordum.
Güle güle kullan.
Çok teşekkürler.
Bol bol resim boyama yap.
Ben de diyorum bu neden bu kadar ağır? Çok fena ağır. Şuna bak ya. İçine gülle koymuş gibi. Bunu şöyle koyalım. Bunları ezer valla.
Hı. Evet.
168. Sonra anneminki kocaman. Çok heyecanlıyım. Bunu da hemen şurasından aç. Bebek resmi çıktı burada. Aa,
Şöyle.
çok güzel.
Kaç parçaymış? 521 parça Lego seti.
Evet. Çok beğendim. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.